Şöyle bir düşünelim, Türkiye'de her şey çok hızlı değişiyor. Yeni bir cumhuriyet kurulmuş, köklü reformlar yapılıyor. E peki insanlar bütün bu değişimi nasıl yaşıyor? Yani gündelik hayatlarında nasıl adapte oluyorlar? Yeni yaşam biçimlerini nereden öğreniyorlar? İşte tam bu noktada bugünkü konumuz olan Atatürk dönemi dergileri, yani 1923-1938 arası yayınlar devreye giriyor. Elimizde kapsamlı bir akademik çalışma var. O döneme ait yaklaşık 50 dergiyi incelemiş. Biz de bu sohbette bu dergilerin sayfalarında bir gezintiye çıkacağız. O dönemin havasını, sosyokültürel atmosferini nasıl yansıtmışlar, belki nasıl şekillendirmişler onu anlamaya çalışacağız. Özellikle de modern Türk imajı, gündelik hayat, bunlar nasıl işlenmiş ona bakacağız. Hazırsanız hadi başlayalım o zaman.
Kesinlikle. Dergiler bir dönemin adeta nabzını tutar deriz ya, gerçekten öyle. Sadece eğlendirmiyorlar. Aynı zamanda değerleri, umutları, hatta şeyleri, kaygıları bile bize taşıyorlar. Hele bahsettiğin bu büyük dönüşüm döneminde, yani Cumhuriyet'in ilk yıllarında, dergilerin toplumu yeniden yapılandırmada, o yeni kimliği benimsetmede adeta bir araç gibi kullanıldığını görüyoruz analizlerde.
Evet, kaynakta bahsi geçen dergi çeşitliliği de müthiş. Kadın dergileri var, edebiyat sanat, sinema tiyatro. Çocuk dergileri bile var, popüler bilim dergileri. Çok geniş bir yelpaze. Peki bu kadar farklı yayın, o hedeflenen modern vatandaş idealini nasıl anlatıyordu? Nasıl bir portre çiziyorlardı?
Ya aslında çok yönlü bir yaklaşım var. Bir yandan yeni yaşam pratikleri teşvik ediliyor. İşte görgü kuralları, yani adab-ı muaşeret dediğimiz şey, yeni düzende nasıl davranılacak, batı tarzı moda teşvik ediliyor ama ilginç bir detay var. Haftalık mecmua gibi bazı dergilerde aşırıya kaçan taklitçilik eleştiriliyor da. Sağlık mesela çok önemli bir tema. Spora teşvik yazıları var. Yıldız'da ne için sporcu millet olmalıyız gibi başlıklar atılmış. Çocuk sağlığı, o gürbüz çocuk ideali. Modern eğlence anlayışı da var tabii. Balolar, danslar, plaj kültürü. Asri Türkiye dergisinde mesela Florya tasvirleri var, oraları özendirme çabası. Büyük reformlar da unutulmuyor. Hayat dergisi gibi yayınlar, özellikle 1928'deki harf inkılabını yani Latin alfabesine geçişi halka benimsetmede çok etkili olmuş. Hatta iş o noktaya gelmiş ki Resmili Her Şey diye bir dergide Medeni Türk Manifestosu başlığıyla resmen liste yayınlanmış. Yani modern davranışlar madde madde sıralanıyor. Bu da değişimin ne kadar bilinçli yönlendirildiğini gösteriyor aslında.
Peki bu modernleşme anlatısında kadınların durumu ne? Anladığım kadarıyla hem dergileri çok okuyorlar hem de içeriklerde sık sık konu ediliyorlar.
Çok doğru, kesinlikle merkezde yer alıyorlar. Süs Kadın Yolu gibi dergiler var, doğrudan kadınlara yönelik. Kadın hakları, eğitimleri, çalışma hayatına katılımları, bu konuları bayağı bir tartışmaya açıyorlar.
Mesela Resimli Uyanış'ta bir ifade geçiyor. Kadına bütün millet işlerinde de aynı hukuku tanımamak için bir sebep yoktur diyor. Bu dönemin ilerici beklentisini çok iyi yansıtıyor. Ama şöyle bir durum da var. Kaynaklar ilginç bir gerilime işaret ediyor. Bu modern kadın kimliği genelde yine eğitimli anne ve iyi eş rolleriyle bir şekilde dengelenmeye çalışılıyor. Hatta haftalık mecmuada bir ideal kadın anketi yapılmış, çok ilginç. Geleneksel değerleri savunan Ekrem Bey'e gelen oylarla modern yaşamı savunan Mediha Hanım'a gelen oylar arasındaki fark toplumdaki kafa karışıklığını gösteriyor. Bir de şey eleştirisi var, batılılaşmayı sadece şeklen taklit etme durumu. Kadın yolunda kozmopolit lehçelerle medeniyet taslamaları diye eleştirilmiş mesela bu durum.
Anladım. Yani bir yandan böyle ideal bir vatandaş, ideal bir kadın profili çiziliyor ama işin magazin ve eğlence tarafı da bayağı güçlüymüş anlaşılan. Ünlüler, yarışmalar, sansasyonel haberler falan.
Evet, magazinleşme eğilimi çok net. Özellikle Sedat Simavi'nin kurduğu Yedi Gün var, çok yüksek tirajlı bir dergi. Orada tiyatrocular öne çıkıyor, Muhsin Ertuğrul, Naşit Özcan gibi isimler. Sporcular da öyle, adeta birer yıldız gibi sunuluyorlar. Güzellik yarışmaları çok popüler, hatta bebek müsabakaları bile düzenleniyor. Okurun ilgisini çekiyor bunlar. Diğer taraftan Resmili Hafta gibi bazı yayınlar da var. Onlar daha çok suç, skandal, intihar gibi daha sansasyonel konulara odaklanıyor okur çekmek için. Sinema kültürü de yayılıyor tabii. Sinema Yıldızı, Ekran gibi dergiler çıkıyor. Ama bu yayınlar aynı zamanda şeyi de gösteriyor. Sinemaya erişim daha çok İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlerle sınırlı kalmış.
Anlıyorum. Peki bu durum şu soruyu akla getiriyor. Bu dergiler sadece olması gerekeni mi gösteriyordu yoksa toplumun gerçek sorunlarına, hani insanların gündelik dertlerine falan da değiniyorlar mıydı? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Yok, sadece idealize edilmiş bir dünya sunmuyorlar tabii ki. Toplumun gerçekleriyle de yüzleşiyorlar. Mesela hayat pahalılığı konusu işlenmiş Yıldız'da, artan intihar vakaları haftalık mecmuada yer bulmuş, madde bağımlılığı gibi sorunlar. Resimli Ay'da mesela Sabiha Sertel gibi isimlerin bu konularda ciddi toplumsal eleştiriler yaptığını görüyoruz. Siyasi olaylar da var. 1925'teki Şeyh Said isyanı mesela Resimli Haftada işlenmiş. Rakı yasağı gibi toplumsal tartışmalar Yeni Mulit'te yer almış. Hatta yaklaşan Dünya Savaşı'na dair endişeler bile Resimli Her Şey'de dile getirilmiş.
Yani hem bir ideali yayma misyonu var, hem de mevcut gerçekliği, çelişkileri, endişeleri yansıtma durumu söz konusu. Çok dinamik bir yapı aslında. Yani özetlemek gerekirse Atatürk dönemi dergileri sadece boş zaman değerlendirme aracı değil, çok daha fazlası, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin kültürel kimliğinin oluşmasında, modernleşme ideallerinin yayılmasında bayağı aktif rol oynamışlar. Ve bunu yaparken de toplumun nabzını tutmuşlar. Dönemin ilgi alanları ne, tartışmalar ne, kaygılar ne, bunları yansıtan dinamik platformlar olmuşlar.
Gerçekten çok ilginç bir tablo çizdin. Peki şöyle bir düşünelim. Bu dergilerin yaklaşık 100 yıl önce modern yaşamı, toplumsal rolleri tanımlama biçimlerine baktığımızda, günümüz medyasıyla, yani bugünün medyasıyla karşılaştırırsak, ne gibi benzerlikler ya da ne gibi keskin farklar görüyorsunuz? Bu da belki üzerine biraz daha kafa yormaya değer bir soru. Değil